Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve ikinci videoma hoş geldiniz. Bugün gene Brawl Stars, Brawl Stars oynayacağız. Evet, hemen başlayalım isterseniz. Şöyle ben açmıştım zaten önceden. Şimdi play'a basıyorum. Ben hemen reklamı falan atlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, açtım. Şimdi oynuyorum. Ee, dünden daha çok öğrenmişim. Ben Marco'yum bu arada. Yok, ben Lara'yım. Evet evet ben Lara'yım. Şöyle gidiyorum. Öldürdüm. Ama kendim de öldüm. Şunu öldürsem nasıl olur? Öldürdüm arkadaşlar bir taneyi. Olamaz, beni öldürdü. Çok zor ya. Yani bana göre biraz zor. Şöyle şunları da öldürsem. Öldürdüm bile arkadaşlar. Şuradaki Lara, Lara benim arkadaşlar. Şu yeşil olan. Üf ya. Arkadaşlar bilmiyorum karakter nereden seçiliyor. Yoruma yazarsanız sevinirim. Bu arada ab- abonem hiç yok. O yüzden abone olursanız sevinirim. Ölsene. Ölmüyor ya. Öldürdüm. Olamaz ya.
Online eğitimler başladı. Online eğitimler başladı.
Başladı. Çocuk tüm gün bilgisayar başında.
Çocuk tüm gün bilgisayar başında.
Hadi.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Beğen